Herkese merhabalar. Bugün kanalımda Resident Evil'ın son çıkan DLC'si Shadow of Rose'u inceleyeceğiz. Başlamadan önce açıkçası benim bu DLC'ye karşı hiçbir beklentim yoktu. Hatta Rose'un büyü falan yapabildiğini görünce iyice bir he falan olmuştum yani. Acaba çok sinir bozucu, oynaması keyifsiz bir karakter mi geliyor diye düşünüyordum. Ama o kadar güzel yapmışlar ki ağzım açık kaldı resmen. Yani nereden başlasam gerçekten bilmiyorum. Anlatılacak hem çok şey var hem de anlatılmaz yaşanır ya da oynanır modu var yani bu oyunda. Bu DLC'de daha doğrusu. Zaten DLC'yi oynarken de sürekli bir duygu karmaşası içindeydim. Of vallahi harikasın sen Resident Evil. Seviyorum seni cidden. Yani iyi ki tanımışım seni. Öncelikle Rose'un güçlerinden bahsetmek istiyorum. Zaten silahları alıyoruz bir yerden sonra, bu klasik. Ama çok yavaş kullanıyoruz bu silahları. Yani asker değiliz sonuçta, değil mi? Oyun rahat bir kullanış sunmuyor size burada. Ki bu iyi bir şey aslında. Yani hayatımızda ilk defa silah kullanıyoruz. Güçlerimize dönecek olursak, büyü gücü diyebileceğim bir güç kullanarak düşmanları yavaşlatabiliyoruz. Ya da şu yerdeki duvardaki balçıkları kurutmak için de kullanabiliyoruz. Oyunumuza bir açılış sahnesiyle başlıyoruz. K diye biri var. Bize diyor ki eğer istersen güçlerinden kurtulmanın bir yolu var. Sana gösterebilirim. Denemeye değer diyor. Biz de diyoruz ki hay hay efendim tabii göster bakalım neredeymiş diyoruz. Neden? Çünkü kızımız okulda zorbalığa uğruyormuş. Arkadaşı yokmuş, işte ne bileyim ona ucube diyorlarmış vesaire. Bu tarz şeyler klasik Amerikan zorbalığı işte. Yani kızım sen kaç yaşına gelmişsin? 6-7 yaşındaki çocuk musun Allah aşkına yani. Gerçi parmağını şıklatsan hepsini yok edeceğin haberleri yok. Dert ettiğin şeye bak. Yani gerçi senin de haberin yok parmağını şıklatsan hepsini yok edeceğinden. Çünkü kullanmayı bilmiyoruz güçlerimizi ilk başta. Yoğun duygular yaşadığımızda ortaya çıkıyormuş bu güçler günlük hayatımızda, öyle diyoruz. Neyse kabul ediyoruz falan, sonra kendimizi ana oyundaki kalede buluyoruz. Çok fazla detaya girmek istemiyorum çünkü dediğim gibi aslında anlatılacak çok şey var ama kısacası tutsak halde bizden bir sürü bulunuyor mekanda. Duke var işte ana oyundaki satıcımız. İnsanların acı çekmesinden zevk alan birine bürünmüş. Ve biz bu kalede güçlerimizden kurtulmamıza yarayacak bir çeşit mavi kristal arıyoruz. Bu arayışımızda da kendini Michael diye tanıtan duvar yazılıları yardım ediyor bize. Silah veriyor, işte ne bileyim mermi veriyor, craft yapabileceğimiz sistemler veriyor. Yoktan var ediyor maşallah. Teşekkürler Michael. Ama madem bunları spawn edebiliyorsun, ulan versene pompalıyı. Ya da ne bileyim bir tane roket atar, roket atar bir şeyler versene, yok edelim her şeyi. Bizi niye uğraştırıyorsun o kadar? Yani bir tık saçma bu kısım bence. Yalan yok. Yine de bu kısım aksiyonun en yoğun yaşandığı asıl kısım. Düşmanlarla burada savaşıyoruz, yani kalede savaşıyoruz. Çok da bir numaraları yok açıkçası. Hepsi birbirinin aynısı düşmanlar. Bir yandan da bu bulmacaları çözmeye çalışıyoruz ki oyunda ilerleyebilelim. Ana amacımız 3 tane maske bulup kristalin bulunduğu kafesi açmak. Yani klasik Resident Evil bulmacaları işte. Neyse bu maskeleri bulduk falan ama meğersem o kristal fake'miş. Yani sahteymiş. Duke ben salak mıyım? Oraya kristal saklar mıyım falan diye bir de alay ediyor bizle güle güle. Sonra üzerimize de bir tane boss salıyor. Çünkü dediğim gibi işte insanların acı çekmesinden Zevk alan bir insana dönüşmüş. Sonra üzerimize boss alıyor kapalı bir alanda, onunla savaşıyoruz falan. Özel güçlerimizi boss'un üzerinde kullanabildiğimiz için nispeten kolay bir savaş oluyor açıkçası. Ancak kendimize can basmak için kısa yol tuşlarını kullanamıyoruz. Ya da ben bulamadım yani öyle bir kısa yol tuşu. Shadow of Rose DLC'sinde illa envantere girip oradan kullan dememiz gerekiyor ki canı bassın. Yoksa can falan basmıyor hiçbir şekilde. Yani en azından dediğim gibi ben bulamadım. Neyse boss'u falan kesiyoruz. Son sahnede de bu Michael boşluğa atla diyor ve biz de sorgusuz sualsiz atlıyoruz. Kale bölümünü bu sahneyle kapatıp kendimizi Beneviento'nun bahçesinde buluyoruz. Gülüyorum ama sinirden ve birazcık da korkudan gülüyorum. Çünkü geldik yine bu lanet yere. Yani daha ilk baştan germeyi başarıyor açık alanda olmamıza rağmen. Neyse yolu takip edip asansöre ulaşıyoruz. Bu sefer eve girmek yerine daha ilk asansörle evin direkt alt katına iniyoruz. Yani yolu falan atmışlar. İndiğimiz gibi de kulaklıklarımdan birini çıkartıp sakince masaya bırakmam bir oluyor. Çünkü Allah'ım ben nefret ediyorum şu bebekliğe, yok ne bileyim küçük oyuncaklı, küçük çocuklu yerlerden. Bak ben kolay kolay korkan bir insan değilim. Korku filmlerini izlemeyi, korku oyunu oynamayı çok severim. Hatta korkmaktan zevk alırım. Ama bu evin psikolojik baskısı benim üzerimde çok yüksek. Yani ne bileyim şu duvarlara bir baksana, duvarlara çizilmiş garip resimler, sağdan soldan gelen sesler, bir yandan Angie konuşuyor, gel oyun oynayak hadi falan bir şeyler. Gerim gerim gerildim burada. Neyse biraz tek kulaklıkla ilerledim falan, yapıyorum bulmacaları yavaş yavaş anlayarak. Sonra pat şu cansız manken karşıma çıkıyor ki görüyorsunuz zaten şu an ekranda bir durup geri adım atıyorum ve bekliyorum burada biraz açıkçası. Yani burada ödüm bokuma karıştı desem yeridir. Yani hiç beklemiyorum bile, korkmamak için hızlı hızlı koşarken bir anda bunun karşıma çıkması iyice korkuttu beni. Yani yanından geçsem mi acaba, bir anda yakalar mı, jumpscare falan var mıdır diye düşünmek daha da bir geliyor zaten beni. Yani bu ev ana oyunda da en korkunç yerdi zaten diğer mekanlara nazaran. Bu DLC'de ana oyundakinden daha da çok tırstım yani. Ana oyunda ben bu kadar tırstığımı hatırlamıyorum. Hatta yani sandalyeden bir kalkıp soluklandım falan, o derece bir gerginlik var. Hayır silahımız falan olsa en azından çeker vururuz, tamam mı? Yani silahımıza güveniriz ama hiçbir şeyimiz yok. Yani sadece şu Megamycete denilen büyük gücümüz var, o kadar. Onu da her yerde kullanamıyoruz. Bir de şu cansız mankenler bir yerden sonra sizi kovalamaya başlıyor eğer onlara bakmazsanız. Al başına belayı. İşte Resident Evil'ın yaptığı güzel şeylerden biri de bu. Yani sizi korkutmak için jumpscare'e ya da ne bileyim o tarz şeylere ihtiyaç duymuyor. Atmosferiyle, sesleriyle, garip yaratıklarıyla bunu doruklarınıza kadar yaşatıyor. Neyse lafı fazla uzatmadan bu bölümün özeti silah milah yok. Bulmacaları çöz, yakalanma ve kork. Bölümün son kısmında ise iyice sinir bozmaya başlayan artık Evelyn'le savaşıyoruz tekrardan. Aile diye kafayı yemiş velet, tamam mı? Hem sinirli hem güçlü. Yani öldüremiyoruz. Hatta tam o bizi öldürecekken tam tersine bir de ne görelim? Ethan. Yani Rose'un babası bizi ittirip kurtarıyor. Valla bu sahnede tüylerim diken diken oldu. Yani ilk kez fiziksel olarak görüyoruz, ediyoruz. Yani dokunuyoruz. Bir temas var ortada, tamam mı? Ve bu tarz sahnelerden birkaç tane daha koymuşlar baba kız ilişkisini gösteren. Valla gözlerim doldu oynarken, ne yalan söyleyeyim. Son bölümde ise kendimizi ana oyunun başlangıcı DLC'nin sonu olan köyde buluyoruz. Köyde kısa koşuşturmadan sonra aradığımız kristali sonunda buluyoruz. Bu kristal güçlerimizi absorbe ediyor. Kendi içinde tutuyor bir nevi.
Anladınız mı? Burada tekrardan Miranda ile karşılaşıyoruz. Ölmemiş. Ardından Ethan da geliyor. O da ölmemiş. Çok yüksek ihtimalle yıllar sonra yavaş yavaş kendi bedenlerini buldular bir şekilde. Yani kendilerini nasıl diyeyim restore ettiler. Bu yüzden onlar şu anda canlı ve hala bir savaş içindeyiz Miranda'yla. Babamız sağ olsun kaçmamıza yardım ediyor Miranda'dan bir yere kadar. Çekmiş pompalıyı reis sıkıyor yani. Ama nereye kadar? Miranda yakalayana kadar. Bunu gören Rose durur mu? Kristali kırıp güçlerini geri alıyor ve Miranda ile boss savaşına başlıyoruz. Yine çok uzun bir Miranda savaşı var karşımızda. O sürekli sağa sola kaçıyor. Biz de sıkıyoruz. Ama son savaşın son fazında büyük bir sıkıntı var. Şimdi Ethan güçlerini bize veriyor. Kendi onun sarı güçleri var. Bizim mavi güçlerimiz var. Kendi sarı güçlerini bize veriyor, yok edelim Miranda'yı diye. Ama gördüğünüz gibi ben burada bir şey yapamıyorum. Yapamıyorum ve ölüyorum. Ölünce de savaşın ta en başına atıyor bizi. Yani zaten çok keyifli bir savaş değil. Aynı zamanda uzun. Tekrardan başlıyoruz bu savaşa. Yani bir küçük sinir oldum buraya. Neyse sonra çözüm için oyunun topluluk kısmına baktım. Yani acaba millette de aynı hata, bug falan var mı diye. Çünkü bug olduğunu düşündüm. Bir hata olduğunu düşündüm. Meğersem biz son savaşta yeni güçler kazanmışız. Dodge atabiliyormuşuz. İşte ne bileyim güçlü büyü saldırısı kullanabiliyormuşuz. Ama bundan haberimiz yok. Oyun içi ipuçları kapalı olduğu için göstermemiş bize. Son ayarlar kısmından ipuçlarını açınca hangi tuşa basacağım falan söyledi Allah'tan da sorun ortadan kalktı. Güçlerimizi hangi tuşlarla kullandığımızı öğrendikten sonra da Miranda'yı hakkın rahmetine kavuşturuyoruz. Sonra babamızla duygusal bir konuşma yaşıyoruz ve ana oyundaki şu sonu tekrardan izliyoruz. Şimdi evet, ana oyundan babanın hikayesi bitti falan diyor ama ben yine de son oyunda yani Resident Evil 9'da Ethan ile oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bu Megamycete denilen zımbırtı yok olmuyor. Yani belli. Belki çok uzun zaman geçiyor ama kendini yenilebiliyorsun zamanla. Bilmiyorum. Ya da işte ne bileyim ben Ethan'a çok alıştım artık iki oyundur da 9. oyunda da onunla oynamak istiyorum. Çünkü alışığız ona ya, ne bileyim. Diğer bir teorim ise ki bu daha muhtemel 9. oyunda Rose ile oynayacağımız. Çünkü bence Capcom insanlara bu DLC'yi sunarak hadi bak Rose ile oynayacaksınız bir sonraki oyunu şimdiden alışın demek de istemiş olabilir diye düşünüyorum. Oynanışa değinecek olursak kısaca böyle aşırı güçlü bir büyümüz yok. Rose çok OP değil yani. Kolay hissettirmiyor oyun oynarken bu özelliğe sahip olmak. Son olarak özetle hiç ummadığım kadar iyi bir karakter ve iyi bir DLC ile buluştuğum için aşırı aşırı mutluyum. Eksi tarafı olarak fiyatına göre çok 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 kısa bir oynanış sunuyor. Yani ben daha 3 saati doldurmadan oyunda bitti DLC. Bu DLC'nin üzerine 70 lira daha koyup indirimli halinde ana oyunu satın alabiliyorsunuz. Yani çok saçma overprice fiyatlandırma var burada. Yine de ben Resident Evil hayranıyım. Resident Evil dünyasını çok seviyorum. O yüzden bana yaşattığı duyguları da hesaba katarak bu DLC'ye puanım 10 üzerinden 7.5. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere.